Erdoğan Trump'ın oğluyla görüştüğünü niye saklıyor, niye gizliyor? Bildiğimiz Erdoğan normal şartlarda Trump'la dost olduğunu, hatta aile dostu olduğunu gösterebilmek için bazen eleştirileri de göze alarak o çok böyle yılışık fotoğrafları bile paylaşmaktan kaçınmamıştı. Şu anda iç siyasette de kullanabildiği tek şey Trump benim dostum. Beyaz Saray'da kabul etmediği, tırnak içinde söyleyeyim, dostlarından sadece Erdoğan kaldı geriye. Bu dostluğa gölge düşürüyor. Erdoğan da bunu telafi edebilmek için uluslararası toplantılarda filan abartılı bir yakınlık gösteriyor Trump'a ve karelere öyle girmeye çalışıyor. Şimdi Trump'ın oğlu ta kalkmış İstanbul'a gelmiş, Erdoğan'la görüşmüş ve A K P bunu saklamış. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı bunu ifşa etti. Şimdi A K P'liler bunu dolaylı olarak teyit ettiler. Evet geldi ama kesinlikle Gazze konuşulmadı. İş adamlarıyla, iş dünyasıyla ilgili bir toplantıydı diyorlar. Velev ki böyle bile olsa, Gazze konuşulmamış bile olsa, ki ben konuşulduğu kanaatindeyim halen daha. Trump oğlunu ayağıma kadar gönderdi. Türkiye ile ilgileniyorlar, Türkiye'ye para getirecekler gibi bir propagandayı, böyle bir reklam fırsatını Erdoğan kaçırmazdı. Buradan kötü kokular geliyor. Ahmet Davutoğlu ne demişti? Bu tahta bir davanız, New York'ta başka bir davanız varsa, kara para vesaire, servet, bu tür şeylerle adınız geçiyorsa biraz daha suskun oluyorsunuz. Acaba o dosyalar mı gündeme geldi?